Gümrükten aldığımız bir sürü ürünü inceleyeceğiz. Yaspe bunu dener. Buyurun. Gümrükten bir sürü ürün aldık arkadaşlar. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Fiyatlarıyla birlikte size söyleyeceğim. Yalnız ürünlerin içinden ne çıkacağı hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden birlikte açıp test edeceğiz. Ben sadece ürünleri böyle dıştan bakarak seçtim. O yüzden içi hepimize sürpriz olacak. Bu neymiş? He, bu UV ışığı. Hırsızlar mırsızlar sağda solda parmak izi bırakıyorlar ya. Parmak izi bıraktıktan sonra bu şekilde parmak izlerini veyahut da bıraktığınız izleri görebiliyorlar. Dur bakayım masada. Herhangi bir parmak izine rastlamadım.
Ben buradan hiçbir şey göremiyorum ama.
Ben bile zor görüyorum zaten.
Öyle eline yapınca oluyor.
He, bakteriler gözüküyor elimdeki. Bir şeyler gözüküyor ama bakteri mi bu ne bu anlamadım.
Bilemem Yasin. Kimin bakterisi? <laughs>
Bak bakalım, senin elin ne kadar temiz. Konuşuyorsun ama dolaştır.
Tertemiz elim varmış be.
Arkasına bak. Ne oğlum, ne biçim el o, zombi gibi elim var. <laughs> Lavaboya geldik, tuvaletimize geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuvalet gayet şu an temiz duruyor. Şimdi bir de ışıkları kapatalım. Kapatalım ışıkları. Şuraya zoom girebilir misin? Alıyor mu burayı? Evet, şu an tuvalet arkadaşlar demin bak ne kadar temizdi. Neymiş? O kadar temiz değilmiş. Şu an tuvaletimizin üstü burası. Şaşırdım, şu an şok geçirdim he. Lavabo iyice berbat Uğur. Vay be. Temiz olduğumuz zaman bak buralar temiz. Şu gördüğün alan. Burada pislikler başlıyor. Aşağı doğru. Aha şurası. Uğur bak en pis alan Uğur, çekiyor musun?
Evet.
Şuraya bak. Kapının kilidini açma kapama yeri. Bunun fiyatı tam 8500 TL arkadaşlar. Yorumlarda belirtin, almaya değer mi değmez mi? Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz akıllı Goggles. <laughs> Smart Goggles. Akıllı gözlükler diye geçiyor. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Masaj. Göze mi?
Gözü artık yerlere olacak.
Göze masaj yapan alet mi olur ya? İlk defa görüyorum. Bu arada ürünleri ben almadım. Uğur'la Mert gitti aldı. Bana da şu an tamamen sürpriz oluyor yani gümrük ürünleri. Şöyle bir kutusu var. Tera Body yazıyor arkadaşlar kutusunun içinde. Vay, kaliteli bir şeye benziyor he. Göze masaj yapıyor he. Oğlum kör etmesin beni.
Niye kör etsin ya?
Diyorsun.
Satılan şeyi niye satsınlar Yasin?
<laughs> Sen de haklısın da.
Takıyormuş şimdi kör oldum.
Çalıştırma yerini öğrendim. Aga, takıyorum gözüme bak Uğur. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Tansiyon aleti gibi sıkıyor diyor.
Tansiyon aleti gibi sıkıyor. Bakayım. <laughs> Değişik bir şeymiş he Uğur. Oo, ısıtma soğutma da var.
Şu an kapalı mı gözlerin?
Gözlerim kapalı. Yok, açık. <laughs>
<laughs>
Açık göz masajı. <laughs> Hayatımda yaşadığım en tuhaf deneyim şu an, biliyor musun? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu baş ağrısına birebir acı. Çok hoşuma gitti benim.
O kadar iyi de.
Sıcak sıcak bir de böyle şey yapıyor böyle. Gözlerini falan böyle bir şuradan bastırıyor gözünün içine. Gözün böyle içine girmiyor da dıştan tatlı bir bastırma yapıyor gözünü. Genellikle gözün etrafı, şu kaşlar, kaşların üstü. Tam böyle bu sinüzit tarafları işte. Migren, sinüzit bu tarz hastalıklar olanlar için birebir. Vay, bu tam astral seyahate çıkmalık biliyor musun?
Aynen. <laughs> Takacağım bunu.
Takacağım bunu. Ruhani boyuta geçeceksin. Evet, bir sonrakine geçelim. Sıradaki mamulümüz RC kepçe arkadaşlar. Çok güzel bir şey almışsınız sizi. Canı gönülden tebrik ediyorum. Kaç oranında bu? 1/14. Oo, bayağı kaliteli bir şeye benziyor he. Paketinden çıkması da ayrı bir dert ya.
Demir mi?
Yok, plastik.
Kafa.
Demir.
Demir değil mi?
Vay.
<laughs>
Kafa demir he.
Çok iyi be.
Dursana telefonumuza takacağım.
Gerçek kepçedeki gibi ikisini birden ittirince iki şey de gidiyor. Şimdi diyecekler ki nereden biliyorsun? Japonya'da kepçe sürüyorduk. <laughs> İyi de. Uğur bana çok eğitim veriyordu. Vay bak kendini kaldırıyor. Gördün mü? <laughs> Bak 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 hareketlere bak. Abi bu çok zevkli ya. Uğur bununla sen ne oynarsın var ya.
Ver bakayım.
<laughs> Kayıyor. 40 binlik bir tane powerbank var arkadaşlar. Bakalım bunu kaldıracak mı? Bu bayağı ağır ya. 6-7 tane iPhone, belki de daha fazla.
Aa, arkası kalkıyor bak.
Vay kaldırdı ya lan. Sırf RC iş makineleriyle ilgili bir video yapalım. Yapalım mı? Yapalım diyorsanız yorumlarda belirtin. 7500 lira fiyatı var arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz bu ne? Dijital mikroskop arkadaşlar. Oo, fiyatı da yüksekmiş he, 10.000 TL. Bu bayağı kaliteli bir şeye benziyor ya. Baksana tutunca falan da belli oluyor yani. Bunu bir test edelim. Aa, bilgisayar lazım. Şimdi tam tahmin ettiğim gibi sadece Windows'ta çalışıyor arkadaşlar. Yani normalde mikroskopların kendi ışığı olur ya. Bunda ışık yok. Öyle bir dezavantajı var. Işığı olsaymış daha iyi olurmuş. Ama kamera kalitesi çok hoşuma gitti benim. Bak görüyor musun? Ekranı tam alabiliyor musun sen peki? Ekrana zoom yapabilir misin Nur? Bak o boyaların arasındaki şeyleri bile görüyorsun ya. O boşlukları bak. Mouse'un üstündeki boya hatalarını görebiliyorsun yani.
Pigment hatasını gösteriyor.
Aynen, pigment hatasına kadar görüyorsun resmen. O konuda çok iyi. Ama işte tek dezavantajı ışığı yok. Bunun da fiyatı 10.000 TL. Kamera kalitesi çok iyi ama ışığı yok. Sıradaki ürünümüz LED Bodyguard arkadaşlar. LED Bodyguard ne oluyor Uğur?
Ledlerin bodyguardı. <laughs>
Bu herhalde şey ya, duvar boyama LED'leri diyorlar yani, değil mi?
Bu club'lar için acı.
Klaplar için mi?
Evet.
Ulan buraya niye getirdin? <laughs>
Burası da club ortamı olduğu için ışıklara baksana.
Diyorsun teknolojik alet diye aldık ama bakalım ne kadar değişik bir şey.
Bana doğru yapmazsan çok sevinirim. Allah.
Oha! Oğlum bayağı güçlüymüş lan bu.
Hacı flash çakıyor ya.
Niye kapanmıyor flaşı bunun? S. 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 Are you ready? Bam bam bam. Oo, bayağı Ya Uğur. Çok hoşuma gitti benim ya. Ama işte çok acayip göz alıyor ya. Bildiğiniz gibi değil. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet. Bu ne ve ne geliyor böyle? Bu ne, uçak mı? Oo, rüzgar türbünü.
Hayır, iyi aldık sana Yasin.
<laughs> Rüzgar türbünü getirmişler ya. Ne kadar bunun fiyatı? 25 bin lira fiyatı varmış arkadaşlar. Ama bunu biz nasıl test edeceğiz? Test edebiliyor muyuz?
Onun için mühendislik gerekiyor be Yasin.
Allah Allah. Pervaneleri de böyle arkadaşlar. Bayağı büyük pervanesi varmış he. Gerçi bunun için bize akü lazım değil mi? Akü olmadan olmuyor. Çünkü bu dönüyor. Önce bu dağıtım merkezine gidiyor. Burada bir tane dağıtım merkezi var. Dağıtım merkezinden voltaj ölçeri. Bak buradan dağıtım merkezine, dağıtım merkezinden voltaj ölçeri, voltaj ölçerden aküye, aküde biriken enerjiyi de öyle alabiliyorsun. Direkt yani bunu bağlarsak yüksek gerilme <laughs> çarpılma ihtimalimiz var arkadaşlar. O yüzden bir sonrakine geçelim. Fiyatı 25.000 TL. Sıradaki ürünümüz indoor kamera. 1000 TL fiyatı var. Ucuzmuş da he. Bu çok küçük bir şey ya. Bu bildiğim <laughs> webcam gibi bir şey Uğur. Full HD, gece görüşü, AI Motion Detection, yapay zeka.
Allah. Yapay zekalıymış.
Alexa ve Google Asistan'da bağlanabiliyor. Tamam, bağlanıyor. Diyelim bu evde, eve bağlandık. Ürünlerin markalarının hiçbirini bilmiyoruz. Ben bilmiyorum yani. Sen duydun mu daha önce bilmiyorum. İşte yani hangi ülkeden geliyorlar acaba? Biz genelde hep Çin pazarı olduğu için bizim. <laughs> Mesela gece modunda bu ortamı direkt gece mi? Oğlum çok iyi lan. Uğur şunu tutsana kameraya. Şu an çekim yaparken bütün ışıklar bana doğru dönük. Sizin izlediğiniz taraf, kameranın arka tarafı zifiri karanlık. Bak bak, gece görüşü kalitesine bak. Gece görüşüne bak.
Vay be.
Arkası normalde zifiri karanlık. Şu an insan gözüyle bak bir şey göremezsin. Mert'i bile göremezsin yani. Mert biraz da esmer. Git Merto. Bak bak Mert'i algılıyor, görüyor musun?
Bir de anlık böyle hiç gecikme yok gibi değil mi abi? Baksana.
Gecikme de yok harbiden he. Bak kendime çevireyim şimdi. Şu an mesela orası şey ya. Merto bir gel bakayım, gözünü aç. Yakına gelip. He, yaklaş.
Hırsız rolü yapayım mı abi?
Renk geldi.
Renk niye geldi lan?
Abi ışığa geldim ya biraz
Ne bileyim.
Ha, ışığa tuttum evet.
daha.
Burada stüdyo ışığı var. Kendime çevirdim arkadaşlar. Gece görüşü çok iyi. Allah dalga geçtik malga geçtik ama bayağı şey çıktı ya. Sanki gece görüşü gündüzden daha iyi gibi Uğur. Gerçi doğru, burada aşırı ışık var, o da olabilir ama gece görüşü efsane. Sıradaki ürünümüz diffuser. Uğur kardeş bu ne?
O ne ya?
<laughs> Sen ürünlerin hiçbirini bilmiyorsun ya.
<laughs> He. Koku şeyi.
Neyi?
Aleti.
He, bu pıst pıst yapıyor ara ara, o mu? Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu hani pıst pıst yapıyor ya ara ara koku veriyor içeri. O aletlerden ama kartuşu yok tabii ki. Kartuşunu almadık. Almadınız. Ne kadar bunun fiyatı? Bazı ürünleri böyle direkt göstermeden geçiyorum. Çünkü hani bildiğiniz ürünler. Yani kartuş koyuyorsun içine, koku pıst yapıyor, koku veriyor dışarı. 3500 lira. 3500 lira fiyatı var. Ama bu tabii dışarıda satılanlardan daha farklı bir şey. Kutusu falan bayağı kaliteli duruyor yani. Sıradaki ürünümüz Nuki. Bu ne Uğur? Nuki Smart Lock. Akıllı kilitleme diyor.
Wi-Fi.
Wi-Fi kilitleme. Hey Google'la çalışıyor, Alexa ile çalışıyor ve Apple HomeKit'le çalışıyor. Vay, iyiymiş. Bu arkadaşlar anahtar ihtiyacınızı ortadan kaldıran bir alet. Vay, bayağı kaliteli bir şeymiş he. Şurayı mı çekiyoruz mesela? Şurada bir düğmesi var. Ha, ben bunun anahtar yerini göremedim Uğur. Bu kadar bir şey ya Uğur. Böyle takılıyor. He, bunun bir de parmak okuma özelliği mi var? Vay, o zaman güzelmiş. Ne kadar?
Yani muadilleri 8.000 liradan başlıyor.
Biz kaç almışız? Evet, biz bunun fiyatını bilmiyoruz ama muadilleri 8.000 lira dedi Uğur. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz, Allah çok gittim. Supra Beam. Vay. Supra farları mı aldın geldin ne yaptın? Gümrükçülerde oluyor öyle çünkü araba parçaları falan. Supra'yı alamıyoruz. Farını alalım bari. El feneri arkadaşlar. Ama isminden de yola çıkacağımız üzere kaliteli bir şeye benziyor. Pilin büyüklüğüne bak. Dolma biberi gibi pil. Şurada şarj etme aparatları var. Fişi var. Ve ayrıyeten batarya. Işığını göstereyim. Şöyle bunu anlayabilmek için en iyi ışıkları kapayalım. Masayı bak nasıl aydınlatıyor. Böyle de bir de karede yapabiliyoruz. Bayağı aydınlatıyor yani Uğur. Yani şu an kamerada şey olmuyor, pek anlayamıyor belki seyirciler ama bayağı aydınlatıyor yani. Masayı falan bayağı direkt aydınlatıyor yani. Bence iyi. Beğendim. Ne kadardı bu? 5000. Ama şöyle bir şey var. Hani bir ürünü böyle tuttuğunuz zaman dersiniz ya, lan işte bu harbiden kaliteli diye. Öyle bir hissiyat var ya. Malzemesi çok kaliteli duruyor. Benim çok hoşuma gitti. 5000 liraya değer. Zaten kutusu falan çok şık. Evet. Sıradaki ürünümüz balistik kask kamerası. Uğur, bunun üstündeki fiyat doğru mu?
Kaç para yazıyor?
25.000.
Doğrudur çünkü askeri bir malzeme olduğu için.
Allah Allah. Gümrükte hakikaten bizim görmediğimiz çok şey var ya. Vay, çok iyi bir şeymiş be Uğur. Aha, bugünkü ürünlerin hepsi çok kaliteli be. Au! Elimi kestim.
Ürün nasıl ama kalite olarak, değil mi?
Aşırı kalite ya. Böyle elde falan tutulunca çok iyi bir şey bu yani. Aynı zamanda pille de çalışıyor. Hem bununla hem pille. Ha, çalıştı şu an. Şu an video kaydında, tamam mı? Video kaydında bir kere daha basarsan şey yapıyor, fotoğraf çekiyor. Uzun basarsan video kaydını durduruyor. Bir de balistik malistik diyor ya acaba. Dur bakalım bir izleyelim, merak ettim. Ha, bu tamamen senin dediğin gibi Uğur. Direkt gece olayına odaklanmış yani bir alet bence. Video kalitesine bakarak da yargılamak da istemiyorum. Sadece gece görüşü için mi acaba ya? Uğur gelsene bak kalite. Ha, gene iyi lan.
Monolog çekiyor O yüzden kalite <laughs> şeyden diyorsan renklendirmeden baksana ne kadar net çıkmış abi.
Evet. Bu tamamen. Aa, arka tarafı evet çok aydınlatmış evet.
Tabii.
Ama hakikaten karanlık ortamı çok iyi çekiyormuş. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Sıradaki ürünümüz Ayla arkadaşlar. Bu Ayla, ben daha önce bunu görmüştüm ya. Bu şey için değil mi? Eğitim amaçlı bir tablet gibi bir şey ya. Şöyle bir şey arkadaşlar. Herhalde bu 3-6 yaş mıydı ya? O 12 aydan sonra kullanabiliyor diyor. Evet, 12 aydan sonra. Bir sınır, üst sınır yazmıyor. Annelerin tercihi diyor. Annelerin tercihi ödülünü almış bu Amerika'da. Amerikan malı. Yalnız ekran kalitesi falan çok hoşuma gitti ya. Ben böyle biraz daha böyle hani donar monar diye bir şey bekledim ama bayağı bir iPad kalitesinde şu an. Bunun da fiyatı 4000 TL küsür arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz ZM arkadaşlar. Ben bunun reklamlarını görmüştüm. Bu yapay zekalı bir webcam. Ama webcam dediğine bakmayın. Bayağı profesyonel bir webcam yani.
Bunun şöyle bir özelliği var. Şimdi ürünü bildiğim için konuşabiliyorum. Bunu mesela böyle koydunuz, tamam mı? Bunu şimdi ben burada ne kadar göstersem de bizim ortam stüdyo şu an müsait olmadığı için anlayamazsınız. Bunu koyuyorsunuz mesela diyelim bir yere. Toplantı yapıyorsun böyle 10-15 kişi, tamam mı? Hem o 10-15 kişiyi algılıyor hem de mesela diyelim yapay zekası biri konuşurken bir tanesi sırf ona odaklanıyor. Anladın mı? Konuşana odaklanıyor. Diğeri de genel genel ortamı alıyor. Çift ekrana bölüyor kendini. Çok efsane bir şey. Bunun fiyatı ne kadar? 25 bin lira bunun fiyatı var arkadaşlar. Ucuz bir şey değil zaten. Anlattığım özelliklerini ya araştırsanız görürsünüz. Çok güzel bir şey. Bir sonrakine geçelim. Bu bayağı iyi olmuş. Bir sonraki ürünümüz. Vay, drone mu aldın? FPV drone. Ne kadar?
Nazgül. Adı da Nazgül.
Nazgül. 18.000. Vay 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 vay. Ama pervanesi yok Uğur. Var mı? İçinde mi?
Abi bu kişileştirilmiş, neydi cümleyi unuttum.
Ne yapmış?
<laughs> Söylesene bir daha söyle.
Bir daha söyle bakayım.
Kişiselleştirilmiş.
He, kişiselleştirilmiş. Bu bayağı bildiğin yarış drone Uğur. Bu şekilde 18.000 liraymış arkadaşlar. Pervaneleri var ama kumandayla bunların bataryası zaten ayrı satılıyor. Yani normalde de bunları bir droncudan almaya kalksanız ayrı ayrı alıyorsunuz. O yüzden bu şekilde satılıyor. 18.000 liraya yarış drone almış arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.